Burak Bey, size ayrıca başarılar diliyorum.
İstediğimiz sorudan başlayabiliriz değil mi?
Ay hayatım sen istediğin sorudan başla başla, fark etmez.
Tamam. Ay bir an önce şu soruları yazıp Kıvılcım'a göndereyim bari.
Şimdi bir bakalım. Türkçe mürkçe geç. Ben en iyisi bildiğim yerlerden başlayayım ya. Aha. Atletizmde atmalı sporlar hangileridir? Çok kolay. Yaz oğlum Aydemir. Cirit atma, çekiç atma, gülle atma, kurşun atma, bıçak atma, madik atma, bir de ne vardı? Mini etekli hatunlara laf atma. <laughs> Süpersin oğlum.
Of ya, of ya. Lan bu matematik soruları tamam da bu inkılap tarihi falan bunlar nasıl yapacağız ya? Vav vav. Şu Aydemir'den birkaç kopya alayım. Şşt, Aydemir. Aydemir. Ya bana iki üç tane kopya versene şurada ya, bak bomboş kağıt.
Ya bırak müdahale etme ya. Hayret bir şey.
Ha. Adama bak ya, artist. Kopya vermiyor. <laughs> Ha, acaba buna Hades olduğumu söylesem mi? Yok şimdi bu geri zekalı gider boş boğazlık yapar bir yerde söyler. Deşifre eder ikinci kimliğimizi. Ne yapacağız ya? Neyse ben biraz şundan biraz bundan. Kendim elimden geldiğince yapacağım bir şeyler. Vav vav. Bu Selena'nın eski sevgilisi Burak'tan Türkçe sorularının kopyalarını alsam mı? <laughs> Bırak. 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 Lan bana iki üç tane Türkçe sorusu kopyası versene oğlum oradan. Arkadaşına yardım et lan. Hadi git lan. Kimliğe bak ya. Ha, şuna bak, şuna hareketlere. Bakma lan suratıma öyle. Dön önüne. Adama bak ya. Hepsini cevaplayacak. Sanki hepsini cevaplayınca benim maaşımı da sana verecekler. Milli Eğitim Bakanlığı plaketle gelecek böyle. Dön önüne be. Manyak.
Evet, öbür soru neymiş? Beden eğitiminde kaç türlü takla vardır? <laughs> Çok kolay. Ters takla, düz takla, bir de güvercin takla. Süpersin Aydemir.
Hava da çok sıcak değil mi? Hadi bakalım rastgele.
Geldi geldi ver. Bakalım sana.
Ay. Ay kızlar çok heyecanlıyım ya. İlk defa bir öğretmenime kopya vereceğim.
Sen vermeyeceksin Dilara, biz vereceğiz.
Sen vermeye kalkarsan bırak Aslı teyze öğretmen yapmayı, ilkokul birden baştan başlatırlar Dilara.
Evet ya, şimdi dur bakalım bir. Yurdumuzda çay üretimi en çok hangi bölgede yapılır?
Ay çok kolay, Yeşilköy'de.
Ya Dilara daha yekten saçmalamak zorunda mısın?
Evet ya, Yeşilköy'de çayın ne işi var? Biz yazalım Karadeniz bölgesi.
Ay ne yani ya, Yeşilköy'de yeşil çay yetişmiyor mu?
Of Dilara!
Hatırladım, Yeşilköy'de uçak yetişiyor. O yüzden orada havaalanı var. <laughs>
Neyse bizim fazla zamanımız yok. Biz coğrafyayı bırakalım, o Aslı kendi yapar zaten. Biz diğerlerine bakalım.
Milli mücadele zamanındaki faydalı cemiyetler. Buldum, yaz yaz. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti.
Ay kızlar şey de yazın ya. Sokak Çocuklarını Koruma Derneği. Annem oraya üye de.
Dilara keser misin sesini?
Dilara keser misin sesini?
Ne var yani canım? Sokak çocuğu onlar. Yazık yaz.
Henüz bir şey yazmamışsınız.
Ben düşünüyorum da onun için hepsini böyle biriktireceğim, biriktireceğim, beyin dağarcığıma sıkıştıracağım, sonra hepsini döktürüvereceğim, yazacağım yani.
Pekala.
Haydi Kıvılcım, hadi hadi. Ay sınav bitecek neredeyse. Ay sorular da ne kadar zor, sanki profesör olacağız yani.
Evet. Beden eğitimi bölümü tamam. Şimdi gelelim şu Türkçe'ye. Soru. Genç kız sinemanın önünde erkek arkadaşıyla buluşacaktı. Cümlesini ögelerine ayırınız. Allah Allah. Ulan ne ögelerini ayırması? Ben o kızı sabaha kadar pataklarım be. Hem ne öyle erkek arkadaşla falan buluşmalar, sinemaya gitmeler. Hem karı kısmının sinemada ne işi var? Otursun evinde, korsan DVD'sini seyretsin ya. Hayret bir şey be. Oğlum Aydemir, yapma kendine gel. Alt tarafı bir sorular. Tamam, tamam. Sakin olalım Aydemir Bey. Aydemir hocam sakin. Evet. Olalım da dolaylı tümleş ne demek ya? Erkek adam öyle dolaylı bir iş falan. Yok yok. Bu sorular beni aşar. Neyse ki hazırlıklı gelmiş.
Öf, bu koku nereden çıktı böyle? Ay Behlül, Behlül hava boğulacağım. Öf, çok pis kokuyor.
Ulan! Ayakkabım ne kadar iğrenç kokuyor lan senin ayakların. Bu adam ne yapıyor ya ayakkabısının içinde? Kedi mi öldürdün? Ya ben bu adamı yanıma kötü yardımcı olarak aldım. Lan bunun kötülük yapmasına gerek yok ki. Bu zaten çıplak ayakla dolayısıyla biz her hafta birinci geliriz. <laughs>
Hava yok hava.
Hocam merhaba, nasılsın?
Beyefendi çorabınızı giyer misiniz?
Çorap mı? Giyerim terbiyesizim de öyle bir hava alsın diye çıkarmıştım yani.
Lütfen beyefendi. Herkes rahatsız oldu.
Tamam tamam anladık. İyi giyiyoruz. Hayret bir şey. Daha geçen ay yıkadık ya.
Vay vay vay. Lan Aydemir'e bak, tedarikli gelmiş. Çorabından kopya çıkartıyor. <laughs> Acaba ben de tedarikli gelseydim ya ne güzel olurdu be. Ulan şimdi Hades'e dönüşüp gidip Ütopya kütüphanesinden soruların cevaplarını alsam. Allah ne güzel olur. Lan kendine gel alamet. Buradan kaybolduğundan da hemen fark ederler seni. Dur dur neyse ben biraz oradan biraz buradan artık bir şeyler yaparım. Şu Bırak denen artist biraz cimri olmasaydı aslında çok iyi olurdu ama. Bırak lan bırak bırak bırak. Oğlum iki tane soru ver lan arkadaşına yardımcı ol. Matematik hocasıyım ben de senin hocasın bir şeyler yap. Ben senin kalıbına ya. Bir tane soru. Bırak. Ayıp yaptım vallahi ayıp ya. Herkes bize bakıyor. Bize bakıyor.
Hadi Kıvılcım, sınav bitecek neredeyse hadi.
Bir şey mi oldu aslanım?
Yok çok sıcak böyle bunaldım da bir açsam pencereyi diyorum bir havalansın şöyle. Üf.
Ay Aslı'cığım evet çok havasız, aç aç. Behlül. Hava.
Ya bir şey soracağım. Uçum bitti benim. 093 olan var mı?
Lütfen susun, susun.
Bitti. Şimdi kağıt ipimizi asalım.
Kıvılcım, Aslı teyzeye bitti, nasıl haber vereceğiz?
Bilmiyorum ki ya. İpi çekersek anlar herhalde.
Ya yanında gözetmen falan olursa?
Ha, doğru.
Ay kızlar dert ettiğiniz şeye bak ya, ben şimdi söylerim. Aslı teyze!
Kız sus, ne yapıyorsun sen?
Haber veriyorum.
Ya Dilara Allah aşkına 2 dakika bir şey yapmadan dur ya. Senin yüzünden Aslı bizim öğretmen olamayacak.
Ya Kıvılcım, acaba şifreli bir şeyler bağırsak mı?
Buldum. Şimdi biz Aslı rencide ederken Ekrem geldiğinde birbirimizi uyarmak için bir parola oluşturmuştuk. Onu söylersem anlar herhalde ya.
Hadi söyle o zaman.
Tamam. Ayşe tatile çıktı.
Ay Kıvılcım, Ayşe kim ya? Tatile mi çıkmış? Ay Bodrum'a mı gitmiş yoksa? Biz de gidelim mi? Ne olur ne olur gidelim hayatım. Hadi kalk gidelim. Vallahi gidelim hadi.
Otur şuraya.
Ay bu bizim parolamızdı. Ekrem mi geldi acaba? Ay salaklaşma Aslı. Ekrem'in okulda ne işi var şimdi? Ay evet evet. Herhalde cevapları yazdılar. Çekmem için bana işaret veriyor. Çaktırmadan çekeyim bari. Bu ne sıcak canım. Aa, hiç de hava gelmiyor. Yaprak kımıldamıyor dışarıda vallahi.
Şşt, Aydemir. Ya şuradan iki tane kopya versene, hiç cevabım yok ya. Kurdum kaldım bak her yere bakıyor hadi.
Al canım al. İnsanlık öldü mü?
Ne kokuyor lan bu?
Aslı Hanım.
Buyurun beni.
Bu ip nedir?
Hangi ip? Bu mu? Ne bileyim ben mi? İlk defa görüyorum. Görmedim mi? Ha bak biz sanki ilk geldiğimde görmüştüm ben bunu. Burada duruyordu. Bu değil mi?
Evet bu ip buradaydı. İpimle kuşağım buradaydı tabii.
Herhalde çocuklar şey böyle balık tutmacılık falan <laughs> oynuyorlardı. Sonra burada unuttular. Kaldı. Atarız canım bir ara öyle dursun. Ben sınavıma döneyim.
Tabii tabii. Bu okulda en meşhur oyundur balık tutmaca. Çinekop, istavrit, palamut, lüfer.
Mevsiminde.
Mevsimliği güzel tabii.
Evet, şu oltayı çekelim de bakalım balık takılmış mı?
Hiç gerek yok aslında. Çocukla çocuk olmayın siz. Bırakın sonra hallederiz onu. Aa, o da ne?
Boş.
Hayret. Sorduğumuz soruların cevaplarıyla dolu bir kağıt takıldı.
Aa, ne alaka? Kim yazmış acaba onu? Kim yazdı arkadaşlar onu? Lütfen bunu kim yaptıysa çıkıp söylesin lütfen yani. Bakın bunun vebali benim üstüme kalıyor. Sınavdan geçemezsem eğer benim günahıma girmiş olacaksınız. Bir parmağınızı kaldırın, çıkın öne bir adım. Kim yaptıysa. Hadi canım, hadi.
Sen mi yaptın lan? Kırmızı klavye sen mi yaptın?
Ulan sen yapmışsındır bunu ha.
Aslı Hanım, bu kağıt size gönderilmiş belli ki.
Aa, ne alakası var canım ki kesinlikle kabul etmiyorum, reddediyorum böyle bir şey. Nereden anladınız bana gönder? Almulacığım değil mi? Ne alakası var?
Ya o zaman niye cevapların altında? Hadi bakalım Aslı, bizden yardım bu kadar. Cevapları kağıda geçirme işi de sana ait diye yazıyor.
Hayret vallahi öyle mi yazıyor? <laughs> Çok enteresan. İyi de canım benle ne alakası var yani bunun herhangi bir aslı olabilir. Dünyadaki tek aslı ben değilim ya değil mi?
Tabii canım. Nereden baksan bizim mahallede 6 tane Aslı var ya. Soyadları farklı olunca değişik oluyor. Soyad farklı olunca değişik. Başkası oluyor o zaman.
Sınıftaki tek Aslı sizsiniz.
Aa, saçmalamayın beyefendi, verin onu.
Sınavınız iptal edilmiştir.
Olur mu canım öyle şey? Ben çalıştım zehir gibiyim vallahi billahi ya. Aa, çok da umurumdaydı sanki be. Allah Allah. Alın öğretmenliğiniz de sizin olsun. Bir kere şunu bilin, kaybeden ben değilim. Kaybeden Milli Eğitim Bakanlığı'dır efendim. Ben bu okuldan dahiler çıkarabilirdim. 30 tane başbakan çıkarabilirdim. Ama siz Siz bunu engellediniz beyefendi. Bunun sorumlusu sizsiniz.
Bravo! Bravo aslanım! Bravo! Ben de müfredatınıza, eğitim sisteminize inanmıyorum. Ben de çıkıyorum. Ama sınavımı bitirdim. Buyurun, cevaplar bunlar. Ben de profesörüm, çıkıyorum.
Ya, bizimkiler iptal olmadı değil mi hocam?
Ay, siz kusurlarına bakmayın. Sınava devam ediyoruz. Evet. Sessizlik.
Nasıl olur bu, nasıl? O kadar öğretmen girdi. Bir tek ben mi kazanamadım yani? Ay ne acıklı bir durum. Ay ağlayacağım.
Maalesef Aslı'cığım, çok maalesef. Kopyadan yakalandın.
Yani sana da aşk olsun yani, düşünsün. Ya öyle karşımda bönbön oturdun. Hiç yardım etmedin, bravo. Alkış yani.
Aa, ama Aslı'cığım Milli Eğitim'den gözetmen olmasaydı yardım edecektim tabii. Ama sen de gördün, gözetmen vardı. Aa.
O kadar da çok çalışıp hazırlanmıştım ki sınava. Ekremciğimin bile beynini yedim. Sabahlara kadar beni çalıştırttırdı. Çalış babam çalış. Ama ne oldu? Kazanamadım işte, kazanamadım. Ah.
Ay Aslı'cığım sıkma canını sen, sıkma sakın. Ay okul senin, bütün okul senin. İstediğin zaman gelirsin gidersin, her şeyi yapabilirsin, serbest.
Teşekkür ederim majesteleri. Sağ ol, böyle misafir gibi gelip giderim. Ama kazanamadım işte, kazanamadım, kazanamadım. Boşa babam duysa bacaklarımı kırardı. Ah!
Ay Aslı'cığım, ay Aslı'cığım ağlama ağlama. Ben sana şöyle güzel bir sütlü çay koyayım.
Yok aslında yer vermesen. Ay, o bir faydası olur mu onun bilmiyorum ki.
Ha, olur olur, iç sen iç. Heh.
İçerim canım, içerim biraz da. Biliyor musun ne hayal ediyorum şimdi? Sınıfımdayım. Öğrencilerimle böyle. Kah böyle birini rencide ediyorum. Kah ötekini tokatlıyorum. Kah ötekini kucaklıyorum. Aa, ama bunların hepsi boş. Hepsi, hepsi boş. Ben o sınavı kazanamadım. Kazanamadım işte, kazanamadım. Ah, otur oturduğun yerde Aslı, kendine gel. Ah.
Ay Aslı'cığım merak etme sen. Şu an Kıvılcım'ın sınıfı boş. Ay orada ders verebilirsin. Ay, bütün sınıf beden öğretmeni Aydemir'le ormana gittiler. Bugünkü dersi ormanda yapacaklarmış ha. Hadi orada ders yap.
Yani boş sınıfta mı ders vereyim? Onu mu demek istiyorsun?
Evet.
Ay Tanrım.